Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese yeni bir günden, yeni bir YouTube videosundan herkese selamlar. Bugün ne oynuyoruz abi? Five Nights at Freddy's 4 abi. Arkadaşlar, bugün korku oyunu serisi çekeceğiz ve bugün korku oyunu oynayacağız abi. Bunun üzerine <clears throat> lütfen like atın ve ilk gecemiz başlasın arkadaşlar. Freddy 4 şimdi 5 gece geçmen 5 gece sonra parti diyor. Şimdi abi ne diyor bakalım. Şimdi ben bunların Türkçesini size bir okuyayım ilk önce. What did your saatin doldu diyor. Hello Cat diyor. Odanın kilidi açıldı mı? Oda kilitli diyor. Buradan çıkamazsın. Here it bu bir şey diyor ama anlamadım. Bakalım arkadaşlar, odanın kapısı kilitli, aynen abi, açılmıyor. Buradan bu yerden Foxy mi çıkıyordu yoksa oda... Bak, tak tak sesi geliyor kapıdan, herhalde biz tıklıyoruz. Aa bak, bayıldık. Abi oyun başlıyor. Abi ben şimdi burada arada sırada susarsam nefes dinleyeceğim. Tomorrow is on die. Yeni geceye hoş geldin diyor. Hoş bulduk. Yandık. Nick bir sol üstte yazıyor zaten. Evet, başladık abi. Hadi bakalım, bismillah, gece 12'de başladık. Şimdi baba hiçbir şey yok burada, tamam baba. Zaten nefes sesi duysak zaten bir şey olur zaten illaki. Aşırı korkanlar varsa izlemesin bu videoyu abi. FNAF 4 serilerini sevenler lütfen şey yapsın. Allah ya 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 yapıyor. <laughs> Arkadaşlar, bu saat kimsenin çekeceğini zannetmiyorum. Çünkü kimse yok şu an etrafta. Gece 4 gibi geliyorlardı. Önce demin de çektim. Bir hazırlık için çektim. Nefes yok abi. Tamam abi, serbest. Arkaya gir abi, arkaya geç. Arka sıkıntı, arka. Niye bu geri döndü? Yanlış bir şey yaptık. Heh, tamam. Bakalım. Bir şey yok abi. Allah, niye kapıyı şey yapmadan gittik la? Açalım şu lambayı arkadaşlar. Tabi açmadık. Bir şey yok. Bir şey olmasını beklerdim ama bir şey yok. Hemen sola gidelim baba. Ses yok. Tamam abi. Zaten aha gece 1 oldu. Gece 4-5 gibi gelir bunlar arkadaşlar. 4-5 gibi çünkü çok fazla oluyorlar. Bak, wow wow diye telsiz sesleri geliyor. Bu biz kabus mu görüyoruz anlamıyorum şu an. Gece rüyamda mıyım? Gece benim rüyaların saçmalık seviyesi gibi bir şeye bakalım. Kimse yok baba. Tamam, temiz. Buraya bakalım. Baba burada temiz. Lan oğlum, kapıyı kapatıp ne işi yapıyor? Şimdi Puppet gelecek bizi. Evet, kimse yok görünürlerde abi. Gece 2-3 falan biz yandık. Aslında dolaba niye bakıyorum ki? Dolaptan yerde Foxy'nin geleceğini zannetmiyorum. Nadir geliyor. Abi sağa baktık. Şimdi sırası solda. Evet, bakalım. Ses yok. Tamam.
Sol bizde. Sola bakalım. Ses yok. Tamam abi, zaten huf yaptığında ses geliyor. Nasılsınız arkadaşlarım? Siz tatil nasıl geçiyor? İyi mi? Umarım herkesi tatili geçiyordur. Baba kimse yok. Tamam. Abi gece 2 oldu, yandık bu arada. Sesler kesildi abi. Başlıyor bizim mesai. Ya yo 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 ya yo yo. Neyse. Şimdi jumpscare falan atarlarsa. Dur. Abi bir ses geldi. Cidden bir yürüme sesi geldi. Açtım. Tam harbi harbi bir yürüme sesi duydum bak. Arkadan bir şey mi geldi? Aa, oradaydı. Oradaydı. Gitti, bırakmamış arkada. Bakalım. Ses yok baba. Abi o git sağa, hemen sağa koş. Baba yürüme sesi. Yeminle yürüme sesi var. Yürüme seslerinde kapıları kapatın abi. Yürüme kurt kurt diye yürüme sesleri geliyorsa abi kesin bir bok vardır. Abi nereye dönüyorsun sen şimdi, bak biri miri gelecek. Dolaba hiç bakmadık. Abi çıldırmamak elde değil ya. Foxy çıkma. Heh tamam, Foxy çıkmadı. Foxy abi sakin. Bakalım. Lan gitmiyor. Ne yaptım? Bakalım. Ses yok. Tamam. Orada mıydı lan? Gece 3 abi, hadi lan. Dayı bir ses yok. Bir ses yoktu. Dayı çık çık. Arkaya git abi, arkaya koş. Tamam, arkada temiz. Tamam, sol. Gece 3 oldu. Kimse yok. Abi ses yok. Yani oyunun müzik sesi gidiyor ama gene de kimse ses mes yok. Abi oyun mu dondu? Arkaya niye geçip geri dönüyor bu? Biz bir şey beceremedik hemen. Verdi. Nefes verdi. Cidden nefes verdi. Git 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 git, gitti mi? Gitti. Vallahi nefes verdi abi. Üf, yaptı. Bakalım bunu ne verecek? Ses yok. Tamam. Temiz abi. Temiz, her yer temiz. Bir dolaba hiç bakmadık. Tamam, dolap temiz. Arkaya bakalım. Abo arkada birikmiş. Arkada birikmiş. Bakalım. Yok, bir şey yok abi ses. Herhangi bir yürüme ya da nefes sesi olsa zaten bizim işimiz bitti.
Yok. 4 oldu abi, inşallah biri çıkmaz, hemen arkaya geçiyorum. Arkada hızlı birikmeye başlıyor saatler geçtikçe bu arada, unutmayın. Biraz böyle oluyor. İyi. İyi. Tamam abi ya, şimdi <laughs> esprinin sırası değil. Ses dinleyeceğim. Ses. Yürüme sesi. Ben bu sesi tanırım abi. Yürüme sesi. Tamam, gitti. Hadi 5 oldu. Birinci geceyi geçelim arkadaşlar. Birinci gece. Ses geliyor mu? Ses yok. Tamam, temiz. Burada temiz. Arkaya gidelim abi. Arkadakiler şimdi bize jumpscare falan atarsa yanarız. Orta. Temiz. Dolap temiz. Sağa bak. Sağa sağ sağ koş koş, sağa sağa koş. Baba kimse yok gene burada. Sol abi. Sıra solda abi. Bu soldan biri gelecek diye diyor değilsin. Ses yok. Cidden ses yoktu bu arada. Lan oğlum. Arka birikiyor lan. Bak. Direkt ben döndüğümde arka birikiyor. Biraz o sıkıntı. Biz sağa baktık. Oh. Arkadaşlar bir geceyi de geçtik. 6. Haydi bismillah, ikinci gecede başarılar diliyorum. Evet, ne diyor? 4 gece sonra parti diyor. Önce 5'ti, şimdi 4 oldu abi. Tamam, kapılar açıldı. Kapı kilitliydi ilk defa. Diyor ki yani kapı mı açık diyor. Doğru demiyor. Başka bir şey diyor, anlamadım. Temiz abi. Şu nereden gidiyoruz? Buradan mı gidiyorduk? Evet, buradan. Yatağın altına dikkat mi et diyor. Tamam abi, dikkat ederiz. Burada bir yerde bir şey çıkıyordu bu arada, ben biliyorum. Niye kimse yok abi? Ovin free diyor, oraya gitme diyor. Hayır, gittim. Ağlıyor çocuk. Bakalım. Saat var. Bakalım buradan mı gideceğiz? Abi burada bir yerde Foxy çıkıyor. Televizyon arkasından çıkıyor Foxy. Bak ben size dedim abi. Oyunu biliyorum ben ya. Eskiden çok oynuyordum. Bir dahaki gece başarılar diyor herhalde. Hadi bakalım, bir dahaki gece geçiyoruz. Fun place top 2 hours on year. İkinci gecede herhalde çıkacaklarmış. Aa, bunun amacı neydi? Bir saniye, ben bunun amacını bilmiyordum. Bu yer değiştirirse sıkıntı herhalde. Değişik bak, ben bunu yeni bak sağ evin arka tarafı böyle arkadaşlar. Bakın ben size böyle göstereyim. Sol iki odalı falan bir şeyler var. Ne yapacağız abi biz böyle ya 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 ya. <laughs> Şu çarpı yerine gelirse mi işimiz bitiyor? İşi böyle bir full tutsak üzerimize sıçrar.
44 43 sağ üstte bu arada saniye yazıyor, ona bakın. Allah abi sen pis yapacağım bizi gibi gözüküyor. Şu saniye bir biteydi, bir bayağı pis duruyor. Şu tipe baksana, sandalyede oturmuş pislik herif. 30 saniye. Burada amaç da ben bu amacı bilmiyorum yani, ne yalan söyleyeceğim. Kaç yıllık Freddy oyun, bir şey diyeyim mi, kulağı oynadı. Kafa 19 saniye. Ne olacak ki? O saniye sonra herhalde bitiyor ya da sıçrıyor, bilmem. Çarpı yerine mi gelecek? Adana, Adıyaman, Ağrı, Amasya, Ankara. <laughs> Ya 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 hadi ya 2 1 1 dedi 0. Oh, geçtik. Tut bed diyor, geçtin mi diyor. Evet, gece 2'den herkese merhabalar. Gece 2'ye geçtik. Gece 2 yandık. Yok abi kimse. Gece 2'de vallahi gitmesek iyi arkadaşlar. Arkaya bakacağım. Tamam, arka birikmemiş. Hayret, ilk defa arka birikmiyor. Evet bakalım. Vallahi bir çok hafif nefes verdi. Oyunda bazı şeyler sizi böyle şaştırabilir arkadaşlar. Sessiz nefes verdi. Aşırı sessiz nefes verdi. Bunlar sizi kandırma amaçlı yapıyorlar. Aa, biri vardı gitti orada. Lan dön dön. Bu arada Chica mı Mika mı gelir? Tamam, dolap temiz abi. Bu gece büyük ihtimal Foxy de gelir abi. Yandık bu gece. Bakalım. Ses yok, tamam. Zaten belli. Geliyorum bekle, bak buradan ses gelir. Ses yok. Tamam. Arkaya gideceğim abi. Arkada bir tane birikmiş. Ondan da bir şey olmayacağını düşünüyorum zaten. Tamam, dolap temiz. Dolap temiz abi. Geri sahaya gidiyoruz. Gece 1 oldu, hadi be. Kimse yok. Arkadan gece sesleri geliyor ya. Yani bir de kapıya gelince sesi kıstığı için biraz korkuyorum. Yani herhalde gelecek gibi olduğu için biraz kapıyı tedirgin açıyorum. Bakayım. Yok abi kimse. Gece 2'de geleceklermiş herhalde. Gece 2'de Next Mix Characters falan. Oha, dolapta. Yemin ederim dolaptan bir şey hareket etti. Abi sıçrama lan. Yeminle dolapta bir şey hareket etti ya. Videonun o dakikada bir bakarım ben. Bir dakika bakayım buraya. Temiz abi. Oo, oradaydı. Allah çarpsın oradaydı gözleri. Bakın bak buradan çıkar bu. Tamam. Oğlum Chica'nın gözleri gözüktü lan. Oğlum ne ara birikiyorsunuz? Bakın çatacak yer mi arıyorsunuz siz, ben anlamadım ki.
Foxy yok. Bu pislik olur bak, dinleyeyim bakayım yine. Bakalım. Geldi. Koştu. Beklet abi, beklet beklet beklet. İttim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ben beklettim. Abi yeminle <laughs> beklettim. Lan oğlum saat 2 idi ya. Yapmayın ya. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. Güzel bir korku videosu yaptık. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki seri istiyorsanız en az 50 like 100 like arası bir şey gelsin. Hepinizi seviyoruz. Yeni bir günden hepsine görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.